Ben kutlamıyorum.
Efendim, anlamadım.
Kutlamıyorum.
Bir şeyi değiştirmesi gerekmiyor benim için Ramazan.
Ramazan'da hayatında ne, ne mi değişiyor? Evet. Benim hiçbir şey değişmiyor ya. Aynı devam. Saygı gösteriyorum sadece.
Yurt dışında Kuveyt'te doğdum, büyüdüm. Orada Ramazan ayında mesela okullar dokuzda başlayıp on iki birde kapanır. O da hani diğer saatlerde hani birazcık daha orucuna, dinine e, vakit veriyorlar. Türkiye'de o bu yok.
Her şey olduğu gibi devam ediyor. Hayatı Ramazan'a, bayrama, varlığa, yokluğa göre ayarlarsak o zaman hayat hayat olmaktan çıkar.
Yani havaların bahar olması nedeniyle böyle yazın geldiğini hissediyoruz. Ama Ramazan tabii ki çok eski günleri hatırlatıyor hepimize.
Hiçbir şey. Ne bileyim, böyle Ramazan'daymış gibi hissetmiyorum çünkü. Ramazan gibi ya, eskisi gibi gelmiyor bana.
Ramazan'da hayatımızda daha sakin oluyor, daha dingin, daha huzurlu oluyor. Sanki insanlar böyle herkes iyilik meleği gibi oluyor.
Allah'a inanıyoruz, yakınlaşıyoruz ve umut ediyoruz. Herkes bunu yapıyor.
Yani ben oruç tutmuyorum öncelikle. İnsan sayısında bir azalma oluyor genel ortamlarda falan, sokaklarda falan. Öyle bir değişim gözlemliyoruz, evet.
Orucumuzu tutuyoruz. Vücut açısından da çok önemli. Zindelik kazandırıyor.
İnsanlara daha saygılı davranmayı, daha özverili davranmayı, bunun gibi şeyler işte.
Vallahi vücudum dinleniyor, detoks yapıyorum. Ayrıca da tabii ki de ruhani olarak bu durumdaki insanların halini daha iyi anlamış oluyorum.